Merhaba arkadaşlar. Bugün SQL'de veri tabanı yedeği nasıl alınır? Aldığımız yedeği tekrar veri tabanına veya başka bir bilgisayarda nasıl geri yükleyebiliriz? Buna bakacağız. Benim okul adında bir veri tabanım var. İçinde gördüğünüz gibi birkaç tane tablolarımız var. Evet. Okulun üzerine sağ tıklıyoruz. Okul veri tabanının üzerine. Task'i seçiyoruz. Sonrasında backup seçeneğine tıklıyoruz. Buradan ben bunu kaldıracağım. Çünkü ben başka bir yere kaydetmek istiyorum. Örneğin benim hard diskimin içine kaydedeceğim ben. Buraya geliyorum. Okul veri okul nokta bak diye yazıyorum. OK diyorum. OK diyorum. D'nin içine şu an veri tabanımızı kaydedecek. Tamam dedikten sonra veri tabanımız başarılı şekilde kaydedildi. Tamam diyorum. Çıkıyorum. Şimdi veri tabanımı sileceğim. Çünkü başka bir bilgisayara da veri tabanı taşıyabilirim veya bilgisayarımı formatlayabilirim. SQL'i kaldırabilirim. O yüzden veri tabanını buradan gördüğünüz üzere siliyorum. Evet, veri tabanı silindi. Şimdi tekrardan veri tabanını yüklemek için yine sağ tuşa basıyorum. Database'in üzerinde. Sonra buradan Restore Database diyor. Ona tıklıyorum. Şuradan Device'ten 3 noktayı dosyamın yerini seçmek istiyorum. Add diyorum. D'nin içinde de okul.bak veri tabanımı seçtim. Tamam dedim. Veri tabanı dosyalarını yüklüyor. Evet, yükledi. Sonrasında tekrardan tamam diyorum. Veri tabanımız başarılı yüklendi. İçeri bakıyorum. Hepsini aldım tablolarımı diye. Evet, gördüğünüz gibi bütün tablolarımızı da aldı. Herkese iyi akşamlar diliyorum.